Merhaba gençler. dokuzuncu sınıf ikinci ünite değerlendirme sorularını M E B kitabımızdan çözüyoruz. kırk iki tane soru var. Uzun olacağı için bunu ikiye böleceğim. İki tane video çekeceğim sizinle. Şimdi ilk videoyu bakalım neler var içerisinde, soruları nasıl çözeceğiz. Birinci soru diyor ki aşağıda verilen özelliklerden hangisi prokaryot ve ökaryot canlılar arasındaki ayırt edici özelliktir? Yani prokaryot ve ökaryotları birbirinden ayırt etmesini bekliyoruz. D N A taşıma. D N A taşıma her canlıda olan bir özellik. Her canlı D N A'sı vardır. Protein sentezi yapabilme, değil mi? Bu ribozom tarafından yapılır ve canlıların ortak özelliğidir. Zarla çevrili organeli, zarla çevrili bir çekirdeğe sahip olmak bu ökaryotların işi. Çekirdeği ökaryotların var, prokaryotların yok. Hani Ö, E, U, Ö diye okunur diyordum ya. Ö ile başlayan şeyler gelişmiş olur. Mesela Avrupa, mesela işte Euro falan gibi böyle hani Ö gelişmişlik örnek ki aklınızda kalsın, çağırsın diye diyorum. Bu çekirdekli olması gerekir. Çekirdekli olan bir hücreler ökaryottur. Hücre duvarına sahip olma, bitkilerin hücre duvarı var ökaryot ama bakterilerin de hücre duvarı var. Değil mi? Bu ayırt etmeyecek. Bölünebilme her canlı bölünebilir. Bu da ayırt etmeyecek. O zaman ne diyeceğiz? Zarla çevrili çekirdeğe sahip olma ayırt etti. Ökaryotları prokaryotlardan ayırdı. İkinci soruya bakalım. Aşağıda verilen yapıların hangisi prokaryot yapılı bir hücrede bulunmaz? Prokaryotlarda bulunmayan şeyden bahsediyor. Halkasal formda D N A. Bu zaten prokaryotlara ait bir özellik. İki ucu kapalı halkasal olan D N A prokaryotlarda var. Bu değil. Ribozom organeli taşımak her canlıda zaten olan bir özellik. Hücre zarı her canlıda bulunan bir özellik. Hücre duvarı bakterilerde, mesela bakterilerde prokaryottur, olan bir özellik ama çekirdekçik prokaryotlarda yok. Çekirdeği yok ki zaten prokaryotların çekirdekçiği olsun değil mi? Çekirdekçik çünkü çekirdeğin içindeki kısımlardı. Bu yüzden ökaryot olması gerekir bir hücrenin çekirdekçiği olabilmesi için. E şıkkını işaretledik. Geldim üçüncü soruya. Hücre zarının yapısını açıklayan ve günümüzde kabul edilen görüş aşağıdakilerden hangisidir? Bunu direkt şıklardan bulabiliriz. Bu modele akıcı mozaik zar modeli deniyor. Ne demek işte? Akıcı fosfolipitler var. O yağ içinde yağ e, barındırdığı için akıcı, içindeki hücre zarının içindeki maddeler bir yerde durmuyor. Hareket halinde yerleri değişebiliyor. Bu yüzden akıcı diyoruz. Mozaik neden? İşte her yeri aynı şekilde görünmüyor. Bir mozaik gibi farklı farklı proteinler var, karbonhidratlar var, içerisinde yağlar var. Bu yüzden bir mozaik gibi.
Zar modeli zaten hücre zarının modeli anlamında akıcı mozaik zar modeli diyeceğiz. Dördüncü soru. Nişasta sentezi yapan bir bitki hücresinde, zaten nişastayı bitkiler sentezlerler. Bunun bir bitki hücresi olduğunu vurgulayalım. Olaylarından hangileri gözlemlenir diyor. Olaylarından hangileri gözlemlenir? Plazmoliz. Plazmoliz büzülme olayı demek arkadaşlar. Plazmoliz nişasta sentezi yapan bir bitki hücresinde plazmoliz olayı gözlemlenmez. Buna eksi dedik. Ozmotik basıncın azalması. Ha neden? E, onu da açıklayayım. Nişasta sentezi yaparken nasıl yap- yapılır nişasta sentezi? Bir sürü glikoz vardır, değil mi? Glikozlar, glikozlar birleşirler. Bir sürü glikoz artı glikoz, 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 bir sürü glikoz birleşir, devam. Böyle bir sürü bunlardan nişasta olur. Nişasta sentezi sırasında. Nişasta dehidrasyon senteziyle oluşur. Mesela n tane glikoz birleşmişse n eksi bir tane de su çıkar. O zaman su çıktığı için su çıkar bu reaksiyondan. O zaman biz nişasta sentezi yaparken bir yandan da açığa su ve çıkaracağız. Su olacak. E, glikozlar suda çözünüyordu ama nişasta suda çözünmüyordu. Suda çözünen bir maddeden, suda çözünen bir sürü maddeden suda çözünmeyen bir madde yaptık. Buna da dikkat edeceğiz. Plazmoliz su vererek büzülmek demek. Ama e, bitki hücresi nişasta sentezlerken su çıkaracak. O zaman tam tersi birazcık şişmesi bile lazım değil mi? Plazmoliz büzülmek demek, su vererek büzülmek demek. Burada bir sürü su olacak. Bu değil. Tam tersi. Ozmotik basıncın azalması. Su çıkacak açığa. Su çıkması ozmotik basın, basıncı azaltır. Ozmotik basınç hem su çıktığı için azalır. Yani nişasta sentezi sırasında su çıktığı için ortamda bir sürü su olduğu için azalır. Hem de ozmotik basınç çözünen maddelerin basıncıydı. Çözünen glikozları azalttığımız, onlardan nişasta yaptığımız için de yine ozmotik basınç azalır. O zaman buna artı diyeceğim. iki olmak zorunda yani. Ozmotik basınç azalır gitgide. Emme kuvveti artar. Ozmotik basınç emme kuvvetiydi. Yani ozmotik basınç azalırsa emme kuvveti de azalması lazım. Ama artar diyor. Bu da olmadı. Hücre zarının selüloz çeperden uzaklaşması büzülme sırasında, yani plazmoliz sırasında olur. Ama biz büzülmüyoruz, su çıktı, şişim anlıyoruz, geriliyoruz. O zaman buna da eksi diyeceğim. Ee, o zaman ne diyeceğim? Sadece iki, yani A şıkkı. Tekrar söyleyeyim. Nişasta sentezi sırasında glikozlar, hücre, hücre içinde çözünen maddeler olan glikozlar, şekerler çözünmeyen glikoza dönüşüyor. O yüzden çözünen madde miktarı azalıyor. Bir yandan da açığa su çıkıyor, su da artıyor. Bu her ikisinin olması ozmotik basıncın azalmasına sebep oluyor. Çok kolay arkadaşlar. Hiç karıştırmanıza gerek yok. Bu konular zor demenize hiç gerek yok.
beş. Aşağıdaki maddelerden hangisi hücre zarından pasif taşıma ile geçemez? Pasif taşımayla. Pasif taşımayla küçük maddeler geçer. Küçük değil mi? A T P harcamayacağız. Küçük maddeleri çoktan aza doğru geçeceğiz. Büyük, büyük olan maddeleri işte endositoz, egzositoz falan vardı. Hatırlıyor musunuz? Mesela endositoz hücre içine büyük maddeyi almak demekti. Egzositoz hücre dışına büyük maddeyi atmak demekti. E, protein büyük bir madde. Protein yapı taşı amino asit tamam da protein büyük. Vitamin küçük, mineral küçük, su küçük, amino asit küçük ama Edirne protein büyük. O zaman pasif taşımayla değil, aktif e, pasif taşımayla değil, e, endositoz ve egzositozla aktif taşımada da küçük maddeler. Pasif taşımada da küçük maddeler. Ama endositoz ve egzositozla büyük maddeler. Buna dikkat edeceğim. O zaman ben protein taşıyorsam endositoz yapmam ya da egzositoz yapmam gerekir. Şimdi altıncı soru. Aşağıda verilen ortamlardan hangisi hayvansal hücreler için hipertoniktir? Hipertonik, hiper çok demek. Çok yoğun çözelti. Çok yoğun çözelti. Hmm, çok yoğun nasıl olur bir çözelti? İçinde çözünen madde, çözünen madde çok olması lazım. Su, suya göre çözünen madde çok olması lazım, değil mi? Madde çok. Madde çok. Hangisinin içinde madde çok fazla vardır? Hmm. Şimdi doku sıvısı, havuz suyu, plazma, serum fizyolojik. Bunlar üç aşağı beş yukarı, değil mi? Daha böyle hücre içi ve hücre dışı e, konsantrasyonları ayarlı olan ortamlar. Ama deniz suyu çok tuzludur. Deniz çok tuzlu bir ortamdır. Yüzerken ağzınıza su kaçar, illa da kaçar o su zaten. Tuzlu tuzlu olur ağzınız. Yani orada suyun içerisinde çözünen madde çok. Suyun içerisinde çözünen madde çok. Çok tuzlu. Tuz suda çözünür biliyorsunuz. Çok yoğun bir ortam olmuş demektir. Peki yedinci soruya bakalım. Aşağıda verilen hücre organellerinden hangisi zarlı bir yapıya sahip değildir? Zarsız bizim organellerimiz ribozom zarsızdı. Mesela zarsız bir organeldir ribozom. Başka ne vardı? Sentrozom vardı. Ribozom şıklarda var mı? Yok. Sentrozom var, var mı? Var. Buldum. Sentrozomumuz ve ribozomumuz zarsızdır. Zarlı bir yapıya sahip değildir yani. sekize bakalım. Aşağıda verilen organel çiftlerinden hangisinde oksijen tüketimi, oksijen tüketimi gerçekleştirir? Oksijen tüketen iki tane organel var. Bir tanesi oksijenli solunumla oksijeni tüketen, oksijen ve besinden enerji üreten organelimiz mitokondri. Bunu hem besini hem oksijeni tüketerek yapıyor. Bir de peroksizom oksijen tüketen bir organel idi. Zaten peroksizomu anlatırken hatırlarsınız e, kitabımızda peroksizom aynı mitokondri gibi oksijen tüketen diğer organeldir diyordu. Hatırlıyor musunuz? Konuya bir bakın. O yüzden ne işaretleyeceğiz? Ceyhan'ı işaretleyeceğiz. Dokuzuncu soru. Canlı hücrelerde görülebilen görevlerinden hangileri hücre e, organeline aittir? Hangi organele ait diyor. Şimdi yağ moleküllerinin sentezinde görev alır. Hmm, yağla ilgili. Ben, benim aklıma hemen düz E R geldi. İlaçların, alkollerin zehirleyici etkilerini yok eder. Yine aynısı geldi aklıma. Değil mi? Sizin de aklınıza geldi mi? Başka? Diyor ki kalsiyum iyonlarını depolar. Evet, bu kesinlikle endoplazmik retikulum. Golgi görevi neydi? Salgı. Hücre zarından dışarı verecek olan salgıları üretip onları paketleyip, değil mi, salmak. Lizozomun görevi sindirim, hücrenin midesi gibiydi. Mitokondrinin görevi solunum, enerji üretiyordu burada. Solunum reaksiyonu ile enerji üretmek, enerji. Sentrozomun görevi iğ ipliği yapmaktı. İğ ipliği de e, neydi görevli? Hücre bölünmesinde gö- görevliydi. Kromozomları oraya buraya kutupları falan çekiyordu. Hatırlar iseniz geldik gençler onuncu sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi çekirdekçiğin görevleri arasındadır? Çekirdekçik. Çekirdekçiğin görevleri arasındadır. İnorganik maddelerden organik madde sentezi. Bunu kim yapıyor? Bunu kloroplast yapıyor. Bu değil. Mesela inorganik işte karbondioksitten, inorganik sudan organik besin sentezi. Bunu kloroplast yapıyor. Hücre içindeki zehirleri etkisiz hale getirmek. Bunun içinde zehirsizleştirme olayı vardı. Peroksizom diyebiliriz değil mi? Peroksizom. Düz E R'nin içerisinde de yine bazı özel zehirsizleştirme reaksiyonları olabiliyordu. Hücre içi sindirim yapan kimdi? Bu lizozom organeli hücre içi sindirim yapıyordu. İçinde sindirim enzimleri vardı lizozom organelinin, değil mi? Lizozom. Ribozomların büyük ve küçük alt birimlerini sentezleyen yer neresi? Çekirdekçik. Bu direkt zaten çekirdekçiğin işi. Hücreye destek olur ve hücrenin şeklini korur. Değil mi? Bu da bir sürü hücre içinde mikrotübüler sistem vardı. Ya da E R de vardı yine hücrenin şeklinin korunması için. Hatta zaten e, hücre bölünmesi sırasında ne yapılıyordu? Yok ediliyordu vesaire. Bu hani engel oluyor, destek oluyor ya. E, e, çok önemli. E R de bununla görevli idi. Geldim on birinci soruya. on birinci soru diyor ki proteinlerle sarılmış kalıtım materyaline ne isim verilir? Şimdi plazmit değil. Plazmit böyle D N A parçası, bakterilerde ana D N A'dan ayrı olan D N A parçasını deniyor. Bu değil. Nükleotit, nükleik asitlerin yapı taşı. Bu da değil. D N A kalıtım materyali ama bu kalıtım materyalini proteinlerle sarılı halini istiyor. O yüzden D N A'yı da demiyoruz. D N A zaten direkt kalıtım materyali. Genom, genom işte bir canlıdaki genlerin tümü, bu da değil. Kalıtım materyalinin yani D N A'nın proteinlerle birleşmiş halini. Protein artı D N A'ya ne diyorum zaten? Kromatin diyorum. onuncu sınıfta e, bir şey var, videom var. Bununla ilgili aklınıza takılan bir şey varsa daha ayrıntı var, isterseniz oraya bakabilirsiniz gençler.
Zaten bu başlıkta bulabilirsiniz. on ikinci sınıfa bakalım. Ay, özür dilerim. on ikinci soruya bakalım. <laughs> Kafam karıştı. on ikinci soru diyor ki embriyonel gelişim sırasında el ve ayak parmaklarının aralarının açılması. Hmm. Burada bir sindirim olayı gibi bir şey hissettim hemen ben. Şurada birleşim vardı. Buraları yok etmiş demek ki, değil mi? Tek parça halindeki göz kapaklarının iki eşit parça ayrılması. Bak ayrılması da diyor. Sağlayan organel. Parçalamakla, ayırmakla olan organelimiz bizim neydi? Lizozomdu. Neden? İçinde bunun sindirim enzimleri vardı. Sindirim enzimleri, hidrolitik enzimler vardı. Pek çok farklı işe yarayabilirler. Artı bunlar nedir? Ee, işte bu el ayak parmaklarını, gözleri bilmem neleri hepsini kapaklarını vesaire ayırmaya, ayırma işi deyince aklınıza zaten ne gelsin? Lizozom gelsin. on üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki hücrelerden hangisinin kontraktil koful bulunabilir? Kontraktil koful bulunabilmesi için bir canlının suda falan yaşaması lazım. Mesela kontraktil koful deyince aklınıza hemen e, öglena gelsin. Öglena var mı şıklarda? Yok. Kim olabilir? E, karaciğer hayvansal bir hücre zaten. Bakteri hücresinde organel yok. Bakteriler prokaryot zaten. Bitki hücresi suda yaşayan öyle bir hücreli bir canlı değil. Amip ama doğru. Suda yaş- suda e, bulunabiliyor. E, su fazlaca içine giriyor amipin. Fazlaca su içinde e, şişip onun patlamasına engel olsun diye kontraktil koful var. Fazla suyu dışarı atsın diye, pompalasın diye. Mantar hücresinde de böyle bir şey yok ama amip işaretliyoruz. on dördüncü soruya baktım. Ökaryot bir hücrenin çekirdeğinde yapılarından hangileri bulunmaz? Ökaryot bir hücrenin çekirdeğinde. Çekirdekte ne bulunmaz? Çekirdekte kromatin bulunur. D N A artı protein. Tabii ki bu bulunacak zaten. Ribozom bulunur mu? Bulunur. Ama mitokondri çekirdekte bulunmaz. Mitokondri ayrı bir organel. R N A bulunur mu? R N A'da bulunur. D N A'dan R N A'da üretiyoruz zaten. Bu da bulunabilir ama mitokondri kesinlikle bulunmaz. Mitokondri hangi şıkta? Mitokondri B şıkkındaymış. Geldim. Geldim on beşinci soruya. Bilimsel bir problemin çözümünün ilk aşaması aşağıdakilerden hangisidir? Bilimsel bir problemimiz var. Onu çözeceğiz. İlk önce ne yapacağız? İlk önce e tabii ki bir probleminiz, bilimsel bir probleminiz olması lazım. Bu problemi tanımlayan bir soru cümlesi kurmanız lazım. Kendinize bir problem edinmeniz lazım ki onu çözesiniz sonra zaten, değil mi? Belirlenen problemi tanımlayan soru cümlesi kurmanız gerekiyor. on altıncı soru. Ülser hastalığının nedeni Helicobacter pylori ise ülserli hastalardan bu ülserli hastalarda bu bakteri bulunmalıdır. Hmm, bak bu çok kolay. Ülser hastalığının nedeni Helicobacter pylori ise nokta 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 ise nokta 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 dir dır.
Böyle cümleler, böyle cümleler zaten direkt tahmin cümlesidir. Tahmin. Ama bakın soruya devam edin. Yorumunun yapan bir bilim insanı çalışmalarına bilimsel yöntemin hangi basamağı ile devam etmelidir? Şu an tahminde. Tahminden sonraki basamakla devam edecek. Tahminden sonraki basamakta ne yapacak? Tahminini kontrollü deneylerle sınaması lazım. Şu an bu bilim adamı tahmin basamağında hangi basamak ile devam edecek? Kontrol deney yaparak devam edecek. Sakın tahmini bulup hemen atlamayın. D şıkkına atlamayın. Çünkü soru diyor ki hangisiyle diyor devam etsin diyor. Tahminde ama şu anda hangisiyle devam etsin diyor. Buna dikkat edin. Şimdi on yedinci ve yirminci soruları aşağıdaki metne göre cevaplandırınız diyor. Şimdi bakın altına on yedinci soruyu yazdım. İlk önce şunu çok iyi anlamamız lazım. Yavaş yavaş okuyalım, yavaş yavaş sindirelim. Hiç acelemiz yok. Hiç kimseyle yarışmıyoruz. Benim hiç acelem yok. Benim öğrencilerim sindire sindire gayet güzel güzel anlaya anlaya yapacaklar. Louis Pasteur, tamam, ona saygılarımızı sunduk. Görseldeki gibi kontrollü bir deney düzeni hazırladı. Bakalım, balonlar falan var, bir şeyler var. Tamam. Birbirinin tamamen aynı olan kaplar içine özdeşmiş yani, yani bu kaplar. Et suyu koymuş. Et suyu. Tamam, güzel. Bakın sıvı. Bunlardan kuğu boynu şeklinde birer boru takmış. Kuğu boynu şunlar yani ilk bo- boy, boyunlar var ya, şunlara diyor kuğu boynu. Tamam. Bu boru sayesinde içeriye hava girişi sağlanırken hava girmiş içeriye ama toz ve kirin girmesini engellemiş. Böyle eğri ya, hava girmiş ama toz kir girmemiş. Hava var, hava girişi var. Toz ve kir yok. Toz ve kir yok. Tamam. Kapların ikisini de ısıtarak steril bir ortam oluşturmuş. Isıtmış. Bakın birinci kabı da ısıtmış. Bak burada alev var. İkinci kapı da ısıtmış. Bunlar steril olmuşlar. Steril. Daha sonra kaplardan birinin boynunu kırmış. Hoba! Ne gerek var değil mi? Hangisini kırmış? Bakın kırmış bir tanesini. Boynunu kırarak hava ile doğrudan temas edebilmesini sağlamış. Kırmış bunu. Kırdı bakın, kırmış. Sonra bunun hava ile temas olmuş. İşte havadan tabii toz da girecek, pis de girecek değil mi? Üstü açıldı artık. Buradan her şey girebilir. Artık çok da steril değil. Buradan toz da girebilir, değil mi? Kir de girebilir. Tamam. Kırmış çünkü orayı. Ama diğerini kırmamış. Diğer kabı aynen bırakmış. İlk kapta bakteri oluşumu gözlenmiş. E tabii yukarıdan bakteri girdi. Burada bakteri oluşumu var.
İlk kapta bakteri oluşumu gözlendi. Ancak ikinci kapta hiçbir canlı oluşmadı. Burada bakteri yok. Bakteri yok. Burada bakteri var. Hmm. Şimdi diyor ki on yedinci soru. Pasteur hangi hipotezden yola çıkarak bu deney düzen, düzenini hazırlamıştır? Şıklara bakalım şimdi. Isıtma ile steril ortam oluşturulabileceğini. Tamam ama devam etmiş deneyine. Burada başka şeyler yapmış. Bunu kırmış mıymış? Tamam. Bu doğru ama eksik. Onun amacı böyle olsaydı şunları yapmayacaktı değil mi? Hava ile temas edilince sterilliğin bozulacağı. Hava ile temas edilince sterilliği bozulacak mı? Bozulmuş ama baş, diğerini, e, diğeri başka şeyler de gözlemlemiş. Burada bakteri olmamış falan demiş. Canlıların yaşayabileceği için havaya ihtiyaç olduğunu ama her ikisinde de hava var zaten. Bir farklılık yok burada. Canlıların cansız maddelerden kendilerinden oluştuğu, canlıların cansız maddelerden kendilerinden oluştuğu, canlıların cansızlardan oluşsaydı burada da olurdu. Cansız bakın ortam var burada. Burada da bakteri olurdu. Olmadı. Canlıların kendiliğinden oluşmayıp kendilerinden önceki canlılardan oluştu. Ha, bunu işaretleyeceğiz. Neden bunu işaretleyeceğiz? Bak şimdi. Eğer kendiliğinden oluşsaydı canlılar o zaman kendiliğinden ikinci kapta da bakteri oluşacaktı. Ama burada bakteri yok. Kendiliğinden oluşmamış demek ki. Yukarıdan, havadan gelmiş. Havanın içinde demek ki bakteri varmış. Bu bakteriler içeriye girmiş. Bu et suyunda yemişler, içmişler. Oh, cirit atmışlar, üremişler. Yani havadaki bakteriler burada çoğalmışlar. Kendinden önceki canlılardan oluşmuşlar. Havadaki kendinden önceki bakterilerden burada et suyunda üreyen bakteriler oluşmuş. Yani E şıkkını işaretleyeceğiz. Diğerlerinde diğer şıklarını işaretlememek için ne yapabilirsiniz? Dikkat edebilirsiniz. Neden? Burada eksiklikler var. Doğru yola giderken doğru kabul edilebileceğiniz doğru e, ibareler var ama eksiklikler var. En nihayetinde amaç burada bakteriler oluşmamış, burada bakteriler oluşmuş. Neden? Bu neden sonuç ilişkisi arasında bir hipotez kurmuş olmalı diyeceğiz. Ona dikkat ediyoruz arkadaşlar. Geldim on sekizinci soruya. Pasteur hipotezini kurduktan sonra hangi tahminlerde bulunmuş olabilir? Tahmin. Tahmin cümlesi oluşturmamız lazım. Eğer ise dir kalıbına olacağız. Eğer, eğer canlılar, canlılar kendinden önceki canlılardan oluşuyorsa Oluşuyor ise, oluşuyor ise, oluşuyorsa da yazabilirim değil mi? Fark etmez. Ha ise H, H, S, S fark etmez. Ortamda canlı bulunmadığında yeni canlılar oluşur mu? Hayır. Yeni canlılar, yeni canlı oluşmaz. Değil mi? Ben bunu, bu tahmini oluşmayacaktır. Ya da hani daha yuvarlak bir şekilde söyleyebilirim. Yani eğer canlılar kendinden önceki canlılardan oluşuyorsa, ortamda canlı yoksa o zaman yeni canlılar oluşmayacaktır. Şurada canlılar yok ya, hani bunu kırmadı ya, buraya hava girmedi, havayla beraber bakteri de girmedi ya, tozla beraber bakteriler girmedi ya, havadaki tozla beraber. O yüzden burada bakteri oluşmuyormuş. Böyle bir tahminde bulunabilirim. on dokuz diyor ki bu deneyde bağımlı ve bağımsız değişken hangileridir? Şimdi ben bilmeliyim ki bağımsız değişken, bağımsız değişken o deneyde değiştirilen şeydir. Farklı olan şeydir. Şimdi bu iki deney düzeneğinin birinci ve ikincisinin farkı ne? Bunun işin kırılması. Bu cam boruyu kırdık. Bu fark. Yani on dokuzuncu soruda ne demelisiniz? Deney kaplarından bir tanesinin ağzının kırılarak buraya havadan bakteri girişine izin vermesi. Bu diğeriyle arasındaki fark. İşte bu sizin bağımsız değişkeniniz. Peki bağımlı değişken ne demek? Bağımlı değişken, bağımlı değişken. Bağımlı değişken hiç düşünmenize gerek yok. Deneyin sonucudur. Deneyin sonucu nedir arkadaşlar? Deneyin sonucu. Bakın bir tanesinde bakteri var, ötekisinde yok. Yani ağzı kırılan kapta bakteri üredi. Bu sonuç. O zaman bu bizim bağımlı değişkenimiz. Ağzı kırılan kapta bakteri üredi. Bu ağzı kırılan kapta bakteri üredi. Diğerinde üremedi, burada üredi. Bu bizim sonucumuz. Yani bağımlı değişkenimiz. Neden bağımlı değişken deniyor? Deney sırasında yaptığımız farklılıklara, değişkenlere bağlı olarak sonuç oluşuyor ya. O yüzden sonuç bizim deney şartlarına bağlı olarak bulduğumuz bağımlı değişkenimizdir. O yüzden bağımlı değişken eşittir sonuç gibi kodlayabilirsiniz kafanıza.
Peki siz aynı hipotezi test etmek için başka bir deney kursanız ne yapardınız? Şimdi ben deney kurar mıyım? Kurarım. Mesela şöyle bir şey yapabilir miyim? Hmm, şöyle. Şöyle deney kapları yaparım ben de. Benimki de şöyle olur falan. Şöyle deney tüpü yaparım. Tamam mı? Bu deney tüplerinin üstünü böyle bir tane kapatırım bunu. Tamamen kapalı olsun. Tamamen kapalı. Bu birinci deneyim. Tamam mı? Birinci deney tüpüm. Sonra işte buna böyle içine et koyarım. Süt koyarım. Ne bileyim ben işte e, ekmek koyarım. Her şeyle deneyebilirim. Burada et suyu diyor. Burada o zaman et koyayım ben. Bunda işte olacak şeyleri gözlemlemeye çalışırım. Sonra atıyorum üstünde üstünü açık tutarım. Açık. Buradan hava girsin. Havayla beraber, tozla beraber bakteri girişi olsun. Değil mi? Bakteri girişi. Havanın içinde bakteri var zaten. Havayla beraber bakteriler girecek. Burada da et olsun. Bakalım ne oluyor? Bunu da böyle gözlemlerim. Burada da üstüne bir böyle bir şey kapatabilirim. Bez. Bezden hava girer. Değil mi? Hava girer. Bakalım hava girişi var. Hava girişini engellemedim. Şuraya et koydum. Üçüncü kapta da ne olacak? Böyle gözlemleyebilirim. Veya siz bunu benim gibi deney tüpü değil de yuvarlak az önceki bilim adamı gibi bir e, kap kullanabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz ya veya işte et yerine başka bir şey, süt koyabilirsiniz. Yani herhangi başka bir şey yapabilirsiniz. Özgün yapabilirsiniz. Ben size kitabımızdakini açıklamaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın gençler. Hiçbir zaman yapamayacağım diye düşünmeyin ve her zaman yavaş yavaş öğrenmeye çalışın. Hızlı bir şekilde öğrenmeye gayret etmeyin. Yavaş yavaş öğrenin, sindire sindire öğrenin. Kalıcı olsun, güzel olsun. İyi çalışmalar dilerim hep.